Buldun mu aradığını? Her kim neyi arar ise onu bulur. Aradığını bulacaksın, tasalanma. Yoluna ve yolculuğuna devam et. Kalbinin sesini dinlemeyi unutma. Bulduğunda tanıyacaksın. Varlığın o sırda yok olacak ve sen yeni bir sen olacaksın. Ey Hamid, unutma. Topraktan geldik, gene toprağa gideceğiz. Bu yüzdendir işte insanın aleme, alemin insana benzemesi. Bir bak, önce kendine sonra şu sonsuz aleme. Kemiklerin kayalara benziyor. Saçların bitkilere, damarlarındaki kan nehirlere benziyor. Gözlerin yıldızlara, kalbin güneştir. Bedeninin her bir zerresi onun etrafında döner. Ruhun ise bu alemin ta kendisidir.
Şeyhim, yani insan küçülmüş alem, alem açılmış insan mıdır?